İyi günler. Dersimiz hadis. Bu ünitemizde, yani 5. ünitemizde neler öğreneceğiz? Onları görelim. Senet tenkidinde ölçütler, metin tenkidinde ölçütler, ilim ile ilgili hadis metinleri. Bir hadis iki kısımdan oluşuyordu. Senet tenkidi ve metin tenkidi diye hatırlarsak, bu bölümde, bu dersimizde senet tenkidinde ölçütler konusunu işleyelim. Dersimize başlıyoruz. Bir haber ya da bilginin doğruluğunu araştırırken hangi kriterlere bakarsınız diye önce bir soralım, düşünelim bu konu üzerinde. Ve devam edelim. Senet tenkidinde ölçütler. Hadis-i şerifler Peygamber Efendimiz hayatta iken sahabe tarafından ezberlenmiş, hatta bir kısmen de yazılmış demiştik önceki derslerimizde. Hadisleri toplama, ezberleme ve yazma çalışmaları Peygamberimizin vefatından sonra da devam etmiştir. Bu konuyla ilgili ilim adamları da, hadis alimleri de neler yapmışlar? Hadisleri bozulmadan aktarmak, hadisleri değişmeden korumak, hadis diye uydurulan sözleri ayıklamak amacıyla bir eleştiri sistemi, tenkit sistemi geliştirmişlerdir. Hadis tenkit sistemi ikiye ayrılır. Biraz önce de söylediğimiz gibi senet tenkidi, metin tenkidi diye. Senet tenkidi raviler ile ilgili değerlendirmelerden meydana gelir. Bir hadisin sahih olup olmadığını anlamak için öncelikle ravilerine, yani o hadisi aktaran kişilerin özelliklerine bakılır. Bir ravinin aktardığı haberin kabul edilebilmesi için o ravinin bazı özelliklere sahip olması gerekir. Bu özellikler kişinin hem kimlik ve kişiliği ile ilgili hem de dikkat ve hafızası ile ilgili özelliklerdir. Neymiş? Hem kimlik ve kişiliği hem de dikkat ve hafızası ile ilgili özellikler. Bu özellikler iki ana başlık altında toplayabiliriz. İki terim ile ifade edilebilir. Adalet ve zapt.
Ravinin adaleti. Peygamber Efendimizin hadisleri bütün Müslümanlar için en kıymetli hazine değerindedir. Bu nedenle hadisleri aktaran insanların sözüne güvenilir kişiler olması zorunludur. Hadis alimleri bir ravinin güvenilir kabul edilebilmesi için kimlik ve kişilik bakımından 5 özelliğe sahip olması gerektiğini bildirmişler. Ravinin adalet sıfatını gösteren nitelikler. Ne olmalı? Müslüman olmalı, akıllı olmalı, bülüğa ermiş olması gerekir, fasık olmaması yani günahkar olmaması gerekir ve ayrıca mürüvvet sahibi yani saygın, itibarlı olması gerekir. Bu 5 şartı taşıyan ravi adalet sahibi, adil ravi kabul edilir. Kimlik ve kişilik özellikleri bakımından hadis rivayet etmesi uygundur. Bu özelliklerden birisini taşımasa adil ravi kabul edilmiyor. Adalet sahibi olmayan raviden hadis alınmaz. Bu şartlardan biri ya da birkaç eksik olursa o zaman ravi adalet özelliğini kaybetmiş olur dedik. Adaleti zedeleyen kusurlar şiddetten hafife doğru şöyle sıralanabilir. 1. Yalancılık. Bir ravinin hadis rivayetinde yalancılığı, bir başka deyişle hadis uydurduğu tespit edilirse bir daha o raviden hadis alınmaz. 2. Yalancılıkla itham. Bir ravi günlük hayatında yalancılığı bilinen biri ise yine kusurlu kabul edilir. Gündelik hayatında yalan söyleyen birisinin peygamberimizin hadisleri konusunda da gevşek ve ihmalkar davranması mümkündür. 3. Fasık olmak. Büyük günah işleyen, iyi taraflarından ziyade kötülükleri ile bilinen kişiler fasık kabul edilir. 4. Meçhul olmak. Hadis nakleden kişi tanınmayan birisi ise ya da güvenilir olup olmadığına dair bilgi mevcut değilse meçhul olarak tarif edilir. 5. Bidatçı olmak. Resulullah zamanında dinde olmayan bir uygulamayı dine sokan kişilere ehli bid'at denir. Bid'atçiler uydurdukları ve propagandasını yaptıkları görüşleri yaymak için hadis uydurmuşlardır. Ravinin zaptı. Bir ravinin hadis rivayetinin geçerli olabilmesi için hafızasının gücü, hadis rivayetindeki dikkat ve titizliği ile ilgili de bir takım özelliklere sahip olması gerekir. Neymiş? Hafızasının gücü, hadis rivayetindeki dikkat ve titizliği. Ravinin zapt sıfatını gösteren nitelikler. Yani hafızası ne kadar güçlü.
Güçlü bir hafızaya sahip olması gerekiyor. Kitabını yani defterini koruması gerekiyor. Uyanık olmalı, hadisin anlamını korumalı. Bu dört şartı taşıyan hadis ravisi zapt sahibi yani zabit diye söylenmiş, kabul edilir. Bir ravi zapt niteliğine zarar verecek bazı kusurlara sahip olursa o ravinin zapt vasfı zedelenmiş olur. Zapt vasfı zedelenen ravinin hadisi ya reddedilir ya da zayıf kabul edilir. Evet, biliyor musunuz? Ravileri adalet ve zapt bakımından değerlendiren ilim dalına cerh ve tadil ilmi denir. Neymiş? Ravileri adalet ve zapt bakımından değerlendiren ilim dalına cerh ve tadil ilmi denir. Cerh ve tadil alanında yazılmış çok sayıda eser vardır. Bu eserlerde hadis rivayetleriyle az da olsa ilgilenmiş binlerce ravinin adalet ve zapt düzeyleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Zapt vasfını zedeleyen ya da bozan vasıfları şöyle sıralayabiliriz. Zapt vasfını zedeleyen ya da bozan vasıfları şöyle sıralayabiliriz. Evet, zapt vasfını neler zedeliyor ya da bozuyor? 1. Çok yanılmak. İnsan yaratılışı gereği hata yapabilir, unutabilir. Ancak bir ravinin hataları doğrularından fazla ise bu durumda ravi tenkit edilir. 2. Dikkatsiz ise. Bir ravinin dikkatsiz, gafil olmasıdır. Mesela kendi defterindeki rivayetleri bir kenara bırakıp kendisine telkin edilenleri aktarması bir gaflettir, dikkatsizliktir. 3. Vehim. Ravinin hadis rivayet kurallarını bilmeden hatalar yapmasıdır. Ravinin hadis rivayet kurallarını bilmeden hatalar yapmasıdır. Şüphe içerisinde olmasıdır. 4. Güvenilir ravilere muhalefet. Bir ravinin aktardığı haber güvenilir ravilerin aktardığı habere aykırı ise bu durumda o ravinin tenkit edilme sebebidir. Yani bir ravi diğer güvenilir, biz bunlara sika ravi diyorduk. Güvenilir ravilere muhalefet etmesi, farklı, onlardan farklı rivayetlerde bulunması da tenkit sebebi. 5. Hafıza zayıflığı. Ravinin hafızası zayıf biri olması da zapt bakımından kusurlu sayılmasına sebep olur.
Evet. Şöyle bir tekrar edecek olursak, ravinin adaleti ve zaptı ile ilgili durumlar. Ravinin adaleti ile ilgili Müslüman olması gerekiyordu, akıllı olması gerekiyordu, bülûğ çağına eğer erişmiş olması, fasık olmaması, saygın mürüvvet sahibi olması demiştik. Zaptı ile ilgili ise hafızası güçlü olmalı, defterini korumalı, uyanık ve dikkatli olmalı, hadisin anlamını korumalı demiştik. Bu iki özellik bir ravide olursa, yani adalet ve zapt sıfatlarına sahip olurlar ise güvenilir ravi, sika ravi olabiliyor. Evet, tekrar ediyoruz. Ravinin adaletini zedeleyen kusurlar: meçhul olmak, bidatçı olmak, yalancılıkla itham, yalancılık, fasık olmak. Bunlar adalet sıfatlarını zedeleyen kusurlar. Hadis alınmıyor ya da zayıf kabul ediliyor demiştik. Evet, ravinin zapt sıfatını zedeleyen kusurları tekrar ediyoruz. Çokça yanılması, dikkatsiz olması, vehim içerisinde olması, hafıza zayıflığı, güvenilir ravilere muhalefet ediyor olması o hadisi zayıf hale düşürebiliyor ya da o raviden hadis alınmayabiliyor. Hafıza gücü veya işinde dikkat ve titizlik gösterme bakımından insanlar arasındaki farklılıklar meslek hayatına ne derecede etki eder? Tekrar edeyim. Hafıza gücü veya işinde dikkat ve titizlik gösterme bakımından insanlar arasındaki farklılıklar meslek hayatına ne derece etki eder? Bir düşünelim. Evet. Meslek hayatımızda hafıza gücümüze, işimizdeki dikkat ve titizliğimize bakılmakta. Biz de kendimizi bu konuda değerlendirelim diyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bitti. Gelecek dersimizde metin tenkidinde ölçütler konusuna gireceğiz. Şimdilik iyi günler.